Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Al sat şunu.
Yaprak dalından koptu.
Kolay gelsin. Polis çek sağa
Günlerden pazartesiymiş. Nasıl?
polis. Selamünaleyküm.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Baba. Kolay gelsin. Kavun ne kadar? Kavun ne kadar? Tamam, görüşürüz.
Merhabalar.
Kameranın içine bakarak gülümsüyoruz. Otobüs durağındasınız. Otobüsünüz bir türlü gelmemiş. Etraf iyice kalabalık. Gitmeniz gereken bir yer var ve gecikmek üzeresiniz. Bu sırada karşıdan uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınız geliyor. Tanımak için bakıyorsunuz. O mu değil mi? Benzetiyorsunuz. El sallıyorsunuz. Tam eliniz havada sallarken gelen kişinin arkadaşınız olmadığını fark ediyorsunuz.
Ya 2 dakika yol verin de geçelim ya. Allah Allah, çığlık atacağım artık yani. Sahil trafiğinden biz bahsediyoruz burada. Arkada 10 tane araba var. Hiç insanınız yok mu sizin ya? İlla baş baş bağıralım mı? Senin yolu ya. Allah Allah. Kimse söylemeyecek mi? Hanımefendi çıksanıza camlara, bir şey desenize arkadaşım.
2 hours later.
Yavaş yavaş.
Adam korkudan 20 yıl yaşlandı. Messi'ye dönüştü.
Abi heyrana sokakta.
Meyve suyu oldu korkudan.
Baba ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyiz kızım, çok şükür yatıyoruz.
Bak hele ben ta Bursa'dan senin yanına geldim.
Ben de geldim.
Dönüş Ayhan Dudu da ama dönüş Ayhan Kudret'te düğüne gitti benim canım babam.
Dudu ile arayı bozmak istemedi.
İşte böyleler. Yani ben senin en sevdiğin kızın olduğum için, çünkü ben de seni çok seviyorum, kurban olurum canım benim. Ya ben yine de gitmeden bir tane daha geleceğim yanına. Ben salı veya çarşamba gideceğim.
Salı gel kızım, çarşamba müsait değiliz.
Ondan sonra ben yine gitmeden tekrar gelirim senin yanına. Baba sensiz hiçbir şeyin tadı yok.
Mahmut gel, burada biber varmış.
Abla biraz hızlı seç.
Pardon, ne demek bu yani? Siz müşterinize böyle mi davranıyorsunuz? Anlıyorum biberi falan.
Abla yalnız orası da bizim.
Biliyorum ama en azından burada sen yoksun.
Ablam pazarcıya mı dedi?
What the heck?
I'm so lonely.
You know what?
You're not
This ain't real. You're not lonely. Come play with me. Come on. Come on.
Oh my god! Oh my god! Oh, no, no, no. Somebody grab me. Somebody grab me. What grab you? Right over your Somebody grab me, bro.
Nothing under my phone. What do you mean? What are you talking?
Oh my god!
Babe! Babe! Something's under the bed, babe. I swear something's under the bed. Oh my god, babe!
All I wanted to do is play with you. Please come and play with me.
On my computer. My computer's.
Hello.
Alo. Teşekkür ederim.
Doyer.
Dayı.
Doyer.
Dayı.
Doyer. Hungry?
Tamam doyuracağım. Bak burada sofra kurdum tamam.
Come here, come here, come here.
Okey. Tamam hadi yavrum. Günaydın.
Oh my god, okay, okay.
Aşkım ekmek getir. Bu titriyor. Nereye mutlu götürüyorum bunları?
I'm korkuyor, okay. Oh my god.
Korkma, korkma.
Okay.
Ocak yandı, su ısındı, su al. Anne yavrusunu yıkadı.
Ne?
Banyo, duş, Su.
Su. Water?
Evet.
Okay.
Bakma bana. Gözüne sabun. Hey, hey. Süs adam. Su sıcak, Su sıcak.
I'm sorry? Nedir?
Su sıcak.
Nedir? Nedir?
Hey, hey, hey.
Oh my god, help me, mama!
What are you doing to my face? Help me!
Tamam.
Oh my god. Oh.
Sus. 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 Of. Tamam kalk. Bay bay. Salla. Tut.
Thank you.
Anne! Anne koş! Anne! Anne!
Ay Allah. Allah. Dur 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 dur. Allah adı batasıca ha. Sen başka bir şey mi bulamadın bu ormanlarda yiyecekte? Anam. Kız Allah'ını seversen. Oo dur şurada. Anam Mustafa nerede? Anam yavrumu. Oo. Anam ne yapacağız bunu? Allah'ım ya Rabbim ya. Of bak bak ağaca nasıl dolandı görüyor musun sen? Of.
Teyze yaptığın iş, iş değil. Oya ananı s***im, ödüm bokuma karıştı. Koyduğumun teyzesi, bizim suçumuz ne? Ben de Allah razı olsun diye dua ederek izliyordum seni. Ciddi bir şekilde izliyordum. Ruhum respawn oldu, sağ ol teyze.
Sabriye.
Merhaba Halil.
Sen eve döndün ha?
Döndüm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Halil.
Yemek yaptın mı?